Tartı idnine bu halde mi tıkıdaktınız?
Ne var halimizde komutanım?
Birini tişört giymiş, birini gömlekli, birini de ceket var. Nerede kaldı nidami hal ve tavır?
Seyfi bak buraya yazıyor, bu herif manyamış.
Ha? Aranızda konutun hiç bırakmayayım.
Komutanım.
Tekmil ver önce.
Seyfi Sarsılmaz Bartın. Komutanım biliyorsunuz bölük komutanımız rahatsız. Hastanede yatıyor. Biz de onu ziyarete gidiyoruz. Yani heyecandan üstümüze başımıza dikkat edemedik.
Olmaz, bırakmam.
Nereye bırakmazsın? Ne yapıyorsun Tosun?
Vay, arkadan delikanlı galiba.
Benim komutanım hastanede ölümle pençeleşiyor. Ben bu kapıdan çıkar giderim.
Hadi git. Hadi git bakayım gidebiliyor musun? Gidemezsin, bırakmıyorum.
Komutanım müsaade edin gidelim.
Gidemezsiniz. Ne oluyor burada? Komutanım, bunlar hem terteri gibi giyinmişler hem de dışarı çıkacağız diye tutturdular.
Yusuf. Çocuklar da biz de çok perişanız. Zorluk çıkartma, bırak çıksınlar.
Ama komutanım.
Yusuf.
Emredersiniz komutanım. Kadri Takaoğlu. Nadi Totun.
Bunun hesabını torudan tornatide.
Nasılsınız?
Ne oluyor?
Ben şimdi doktor beyi çağırıyorum. O size gerekli açıklamayı yapacaktır.
Şu hale bak ya, milletin yüzünden eziyet çekiyoruz ha.
La hiç sorma ya. Vallahi billahi var ya, şu Yusuf uzmanı bir bulsam bir kaşık suda boğacağım dengesizi ya. Anam! Bu ne lan?
Destur erkek var.
Haçan bir bakar mısınız?
Bakarım, bakmaz mıyım? Sabahtan akşama kadar bakarım hanımefendi.
Cemal Bey'i aramıştım ben.
Yanlışlık olmasın. Sakın Vedat Bey'i aramış olmayasınız.
Hayır, Cemal. Cemal Hekimoğlu.
Aha da geldi.
Kim arıyor la beni?
Allah senin cızı. Hanımefendi bu tuhaf yaratığı aramaya halen devam mı edeceğiniz?
Cemal!
Hı.
Haçan tanımadın mı beni de?
Şiveden çıkaracağım da.
Ben Fadime da, çöylüm Fadime.
Ha, turlayamadım vallahi hanımefendi.
Ben hatırlasam arkadaşımın yerine. Aslında sizin gibi hoş bir hatun unutmak mümkün değil de.
Seninle doktorculuk oynardık da. Ben hasta olurdum, sen de doktor.
Anam!
Oğlum taş gibi kız hatırladım desene.
Ula hatırlasam ne olacak ki?
Lan Laz mısın sen? Komşuda pişer bize de düşer. Kırışırız lan.
He. Hatırladım, hatırladım. Niye geldin ki?
Yuh! Dengesiz ayı.
Seni cağırasım geldi da. Haçan işin yoksa az şöyle oturak da laflayak.
Cemal'cim git sen git. Biz bakarız senin yerine Nizamiye'ye.
Eh, madem öyle buyur bakalım Fadime bacı.
Bütün riskleri ortadan kaldıracağız. Çok iyi doktorlarımız var.
Ben çocuk değilim komutanım. Beni boşuna avutmaya kalkışmayın. Hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağımı biliyorum.
Böyle konuşma Levent Üsteğmen'im. Moralini yüksek tutmalısın.
Ya kabul etmezsem?
Riske rağmen hayatınızı kurtarabiliriz. Ama bu şekilde...
Komutanım biraz yalnız kalabilir miyim? Yalnız kalmak istiyorum.
Ziyaretçi saatlerini siz mi belirliyorsunuz Üsteğmen'im?
Buyurun komutanım.
Rahatsız olma Levent. Daha ilk günden huysuzluk mu yapmaya başladın sen?
Ben sadece...
Yalnız kalmak istiyorum hikayesine başlama lütfen. Kovsan da buradayım. Hastaneden birlikte ayrılacağız.
Komutanım kışta da size ihtiyaçları vardır. Burada zamanınızı benimle boş harcamayın.
Benden kolay kolay kurtulamayacaksın Levent. Hem alay komutanımızla konuştum. Gerekirse yıllık iznimi de kullanacağım.
Oh. İçim bir fena alıyor Vedat. La oğlum.